Ne gösteriyor burada da? Aa, Fenerbahçe. Bizle oynadıkları maç. Beckham'ı hatırlatıyor. Bu forma bana Zidane'ı hatırlatıyor. Abi bu kimseyi hatırlatmıyor. <laughs> Evet, nereye geldik? Abi tabii ki de bu çocuğa geldik. Arda Güler. on senelik imza attı. Arkadaşlar herkese günaydın. Şimdi bugün kahvaltımızı ettik ve hayalim olan bir yere gidiyoruz. Nereye? Santiago Bernabeu'ya gidiyoruz. Açıkçası çok heyecanlıyım. Biletleri internetten aldık. Real Madrid yazdık Google'a. Santiago Bernabeu yazdık daha doğrusu. Web sitesi diyorsun. Web sitesine tıklıyorsun. E, kişi başı otuz beş euro ödüyorsun. E, biletin Q R kod olarak direkt e-mail adresine geliyor. Böyle iki tane bilet aldık. Şimdi Santiago Bernabeu'ya gidiyoruz. otuz dakika otobüsle gideceğiz. on iki on yedide orada olacağız. Bu da uygulama. Şöyle bir uygulama. Otobüs kaç dakika sonra geliyor, ne zaman geliyor, her şeyi burada görebiliyorsun. Şöyle. Let's fit check. We are going to Santiago Bernabeu.
I'm feeling excited for you.
For me, not for you. But you never visit before.
No, but it's a stadium.
So? Bakalım gidelim, görelim. Otobüsteyiz, gidiyoruz. Şimdi Santiago Bernabeu'ya doğru yoldayız. Hayda. Bu ne?
Because the screen is so.
Evet.
Próxima parada, Lima, con Santiago Bernabéu. Coincidente con línea catorce, cuarenta y tres, ciento cincuenta.
Bunu göstererek içeri giriş yapacağız. Şimdi kapıyı bulacağız. Önce bir inelim. Ondan sonracığıma. Hadi artık inelim şu otobüsten. Evet, otobüsten indik. Geldik stadyuma. Girişimiz burası. Arkadaşlar dün gittiğimiz meydan vardı ya, gösterdiğim şu Real Madrid şampiyonluğu kutladı dediğim, işte burası orası. Şimdi e, turumuza başlıyoruz. Şimdi müzeden başlayacağız çok büyük ihtimalle. Stadyumumuz koltuklarına oturabileceğimiz bir alana gideceğiz. En son turumuz çok büyük ihtimalle şeyde sona erecek. Real Madrid Store'da. Biraz böyle stadyumu göstererek ilerleyelim burada. Daha bence daha sağlıklı olur. Çünkü gözden bir şey kaçırmamış oluruz hem de.
Şu an yukarı doğru çıkıyoruz. iki bin yılındaki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu Roberto Carlos arkadaşlar. Aa, Anelka. Nicolas Anelka, Casillas. Ee, Real Madrid basketbol takımı ne gösteriyor burada da? Aa, Fenerbahçe. Fenerbahçe ile bizle oynadıkları maç. Tekrar gösteriyorum. Tur buradan başladı. Şampiyonlar Ligi kupasını görüyoruz şurada. Stadyumun bir maketi var. Şöyle göstereyim sizlere. Real Madrid'in forması çamur, kirli. Burada İngilizce yazıyormuş. Real Madrid shirt is white, you can cover blood, but never shame. E, Real Madrid forması beyazdır. Çamur, ter ve kan bulaşabilir ama utanç asla. Gördüğünüz üzere futbol topu Real Madrid'in giydiği herhalde ilk formalardan bir tanesi. Real Madrid'in tarihi. Yani bu gördüğünüz forma bin dokuz yüz otuz yılına ait. Burada kupalar var. Real Madrid'in aldığı ilk kupalar. Devam ediyorum. Burada dokuz numaralı formasıyla Alfredo Di Stefano. Alınan şampiyonluklar.
Second European Cup.
Kupalar yazıyor. La Liga. Bu La Liga kupası bin dokuz yüz altmış bir yılındaki diye devam ediyor. iki bin sekiz La Liga. iki bin on iki, altmış dokuz, altmış dokuz yılındaki kupaya bak. Evet. Büyük Başkan Florentino Perez. Bilgilendirme ekranındayız. Ve devam ediyor böyle. Zidane. Dünya Kulüpler Kupası şampiyonluğu Benzema. Arkadaşlar bu arada Zidane'ın ayakkabıları. Gol attığı ayakkabıymış bu.
Okay.
Zidane da bu kulüp için sonuçta çok büyük bir ikon.
Let's see.
Ha, burada bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Birini gördük orada, birini gördüm. Jose Mourinho. Now he is Fenerbahçe coach. Mahvetti bizi ama işte Jose Mourinho. Bu nasıl kupa lan? iki bin on sekiz yılında. Nasıl iki bin on sekiz yılında?
Santiago Bernabeu Trophy.
Çok eski. But it looks very old. It's saying two thousand eighteen. Ben ilk defa böyle bir kupa görüyorum. Bu nasıl bir kupa Allah aşkına?
twenty thirteen.
iki bin on üç yılında ama ben böyle bir kupa görmedim. Ulan bu ne yakışıklı bir kupa. Bu, bu Libertadores kupasına benziyor. Evet, zaten Libertadores kupası. Burada bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Boca da almış. Arjantin'de de Boca'yı tutuyoruz. Onu da belirtmeden geçmeyelim.
Honorific Trophy.
Altın topları şöyle size göstereyim.
Bekliyoruz, fotoğraf çekilme sırası var. Fotoğrafımızı çekindik. Mikrofonumuzu takalım yine. Burada Santiago Bernabeu'nun hayatını görüyoruz.
Denunciado como simpatizante de la C E A por haber acompañado al tesorero del club.
Burada küçük bir sinema alanı gibi yapmışlar, öyle düşünebilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar böyle fotoğraf çektiriyor. Alaba'nın sevinci gibi. Şöyle göstereyim size. Ve burada da gördüğünüz üzere Real Madrid'in formaları. Bu forma bana Raul'ü hatırlatıyor. Ee, bu forma bana Beckham'ı hatırlatıyor. Bu forma bana Zidane'ı hatırlatıyor. Abi bu kimseyi hatırlatmıyor. <laughs> Basketbol takımı. Yalnız bu, bu ayakkabı herhalde altmış dokuz numara. Bu nasıl ayakkabı? Kimin ayakkabısıymış bu bakalım.
Camiseta, camiseta, balón, botas.
Felipe Reyes.
Tavares.
Tavares. Bu nasıl ayakkabı böyle arkadaş? Casillas'ın altın eldiven aldığı iki bin on yılında Afrika Dünya Kupası'nda kazandığı altın eldiven. Cristiano Ronaldo'nun aldığı altın ayakkabılar. Real Madrid parası varmış burada da. Bu da hatıra para gibi düşünebilirsiniz bunları. Stadyum buradan görünüyor. Şimdi birazdan içeri doğru gideceğiz. Hadi bakalım. Evet, devam ediyoruz. For example, training o. Sahaya girdik. Antrenman sahası. Buradan ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz buradan. Futbol antrenman sahaları. Bu basketbol sahasının şu gördüğünüz kapalı alanı. Fotoğraflı ışıkları.
Eh, corporate office. Yes, the, the full of complex.
En full of. Aha, bütün ışıklar, kompleksin tüm ışıkları ve hepsi. Hepsini buradan görebiliyorsunuz. Şuradan tıklayarak göstereyim size. Şu şekilde. Evet, nereye geldik? Abi tabii ki de bu çocuğa geldik. Arda Güler. Hemen tabii ki de onun yanına geldim.
Champions League.
Evet, bilgileri yazıyor. Bir Şampiyonlar Ligi kazanmış, bir tane Dünya Kulüpler Kupası, Süper Kupa ve La Liga'sı var. Oynadığı süre elli beş maça çıkmış, on bir golü var, altı asist, iki bin iki yüz on üç dakika süre almış Arda. Türkiye'nin, Fenerbahçe'nin gururu. Burada da Arda'nın kendi özel bilgileri yazıyor. Evet, Gençler Birliği, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Real Madrid.
Diğer futbolcuları görüyoruz burada. Mendy, Lucas Vazquez, Brahim Diaz, Vinicius Junior, Mbappe ama hiçbiri benim açıkçası pek umurumda değil. Ben Arda'yı görmek için geldim. Evet, gelmişken burada bir Arda'yla da bir adamımla <laughs> şöyle bir videomuz olsun. Ve geldik nereye? Şampiyonlar Ligi'nin en başından ortasına kadar. En son kazanılan Şampiyonlar Ligi Londra'daki iki bin yirmi dört.
This is the last one.
iki bin iki Glasgow, iki bin on altı Milan. Bu Dortmund'da oynadıkları giyilen imzalanmış forma, top ve e, ayakkabı. Vinicius Junior ve Carvalho burada görüyorsunuz.
English, French, Spanish, Italian.
English is better.
English?
Yeah.
Welcome to the tour. To go in straight on, you can photo with the Champions League, and you have the store.
Thank you so much. Okay.
Here is to make membership cards.
Ee, buradan ilerleyerek düz devam ederek e, panoramik stüdyonun olduğu yere gidebilirsiniz. İsterseniz fotoğraf da çektirebilirsiniz. Belli bir para karşılığıyla da. Yani e, galiba futbolcularla Green Box'ın önünde fotoğraf çektireceğiz ama gerek yok. Şu anda sanki bir futbolcu gibi hissediyorum kendimi. Sanki böyle sahaya çıkacakmışım gibi. Şimdi Arda out, ben in. Gerçek player burada. Ya bu stadyum gez gez bitmiyor zaten. O kadar büyük ki.
We're getting closer.
Stadyum buradan gözüküyor ama buraya böyle kapatmışlar. Devam ediyoruz. Real Madrid basketbol takımının forması bin dokuz yüz altmış beş yılındaki Euroleague şampiyonlukları. Burada bir tanesini bizi yendiler de aldılar ama hangi seneydi onu inan hatırlayamadım ya. Ya hatırlayan varsa yorumlara yazsın. iki bin on beş olabilir mi? Zalgiris Kaunas. Belgrad'da alınan Saragossa zaten burada daha eski artık kupanın şekli değişiyor burada. Bir dakika. Bak bu iki bin on yedi. Bu da evet.
Walter Tavares is the same shoes that we saw.
Ha, gördüğümüz ayakkabılar bunlar. Demek ki Fenerbahçe ile oynanan finalde. O zaman iki bin on yedide. Okey, okey, okey. Tamam. Havalde zaten Llull Real Madrid'in efsane basketbolcusu. Burada basketbol takımlarını görüyoruz. Ve koç Mateo. Basketbol deyince de Fenerbahçe biliyorsunuz Euroleague'i aldık. Yine kupalar.
Burayı da böyle geçelim. Şu kaleci çok tatlı. Fenerbahçe'ye transfer edeceğim bunu. Bu da Benjamin A. Abi işte görü görüyorsunuz değil mi? Futbolcular işte. Bu çocuklar geleceğin futbolcuları olacak. Geleceğin Beckham'ı, Ronaldo'su, Zidane olacak bu çocuklar. Bu çocuk geleceğin Gullit'i olacak. Gittikçe takım büyüyor artık. Real Madrid C ve Castilla. Bu da Real Madrid ikinci takımı. Bu da UEFA Kupası. bin dokuz yüz seksen beş yılında kazanılan UEFA Kupası, bin dokuz yüz seksen altı yılında kazanılan UEFA Kupası, Dünya Kulüpler Kupası, Süper Kupa iki bin yirmi dört, iki bin yirmi iki, iki bin on yedi.
Final de dois mil e quatorze. A bola tem onze anos.
Yaklaşık bir saat oldu. Bir saattir devam ediyor tur. Tur uzun sürüyor. Hani öyle geldik çıktık değil. Gerçekten büyük. İçerisi gezilecek çok fazla alan var. Öyle. Perdede fotoğraf çektiriyorlar. Sanki yanında futbolcu varmış gibi elli euro da para alıyorlar senden. Burada da bu ablalardan e, Q R kodunu alıp çıkışta da o fotoğrafını temin edebiliyorsun. Bu ne abi? Neredeyiz biz? Biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Biliyorsunuz bu stadyumun üstü kapanıyor. Şu anda da çimleri kontrolü var. Çocukluk hayalimdi bu benim. Harika.
They're shooting. Orada orada.
Kafamda Şampiyonlar Ligi müziği çalıyor şu an. Futbolcular şuradan sahaya çıkıyor. İnşallah bir gün maç izlemeye de geleceğim buraya. Evet. Bardan istediğinizi alabiliyorsunuz. Fiyatlar da şurada şöyle size göstereyim. Kola mola ne isterseniz var. Serbest e, bira, soğuk içecek, sıcak içecek. Mutfaklardan temin edebiliyorsunuz. Ne isterseniz her şey var. Yavaş yavaş turumuzun sonuna doğru geliyoruz. Size bahsettiğim tribünü gösterdim. Şimdi buradan store'a ineriz. Store'da da işte formalara falan bakarız. Eski formalar. yüz on euro gibi bir fiyatı var. Hafta sonu mangal kombini.
Alex.
Customize.
Nasıl, yakıştı mı? Evet, Emirhan Batuk, Fener, e, Real Madrid yeni transferi. İsmim yazıyormuş gibi, ben burayı montajlarım. on senelik imza attım. Ya formalar bana bir tık pahalı geldi. Neden? Çünkü zaten bu sezon bitti. Yeni sezona geçiyoruz. Yeni sezon formalarını hadi bu fiyattan versen tamam da. Yap yarı fiyatını arkadaş, doksan euro. Benim en beğendiğim forma tabii ki de başta forma. Sonrasında da bu forma. Ya bu formayı çok beğenmedim. Ne haber çocuk? Çantalar, tişörtler. Bu tişört hiç fena değil. Gayet güzel. Bu bayağı iyiymiş yalnız ha. Arkadaşlar tur sona erdi. Bitti. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Evet, Türkçesini de gördüğünüze göre Hala Madrid.
Hala Madrid.
Turun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.